Kim korkar kırmızı başlıklı kızdan? Yazan Sara Şahinkanat, resimleyen Ayşe İnan. Yavru kurt sarıldı annesinin boynuna. Dedi, anne ben artık büyüdüm. Gideceğim tek başıma ormana. Biraz dolaşıp hava almaya. Annesi sevgiyle baktı yavrusuna. Küçük kurdu oturtturdu kucağına. Endişesini gizleyerek şöyle fısıldadı kulağına. Hele otur da biraz şuraya. Önce cevap ver birkaç soruya. Bakalım hazır mısın gitmeye tek başına ormana? Haydi sor, dedi yavru kurt coşkuyla. Peki dedi anne kurt. Başlayalım birinci soruyla. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı bir kız çıkarsa yoluna. Yavru kurt beklemeden cevapladı heyecanla. Hazırlıklıydı bu soruya. Sepetini takmış koluna, kırmızı başlıklı biri çıkarsa yoluma. Hiç görünmeden ona kaçar saklanırım çalılara. Aferin dedi annesi. Şimdi soruların ikincisi. Diyelim ki çok üşüdün ve acıktın. Bir kulübe bulup başını içeri uzattın. Baktın yatakta hasta bir büyükanne, yanında da alev alev yanan bir şömine. Yavru kurt yine devam etti pek emin bir tavırla. Diyelim ki çok üşüdüm ve acıktım. Bir kulübe bulup başımı içeri uzattım. Baktım yatakta hasta bir büyükanne, yanında da alev alev yanan bir şömine. Kesinlikle girmem içeriye. Kimselere görünmeden kaçarım başka bir yere. Annesi dedi, bravo doğrusu. Şimdi de günün en zor sorusu. Diyelim ki karnın tok, uykun da çok. Derenin kenarında da bir ağaç gölgesi, kaçırılır mı keyfin böylesi? Annesi bir kaşını kaldırdı merakla. Yavru kurt yine hazırdı bir cevapla. Diyelim ki karnım tok, uykum da çok. Derenin kenarında bir ağaç gölgesi, kaçırılmaz keyfin böylesi. Annesi endişelendi bir anda. Aman yavrucuğum, orada dur bakalım. Bu hata nasıl olur bir göz atalım. Aman anneciğim, dedi yavru kurt. Hemencecik telaşlanma. Bak bu yazıyı taşıyacağım yanımda. Arkamdaki ağaca asacağım. Sonra rahatça uyuyacağım. Anne kurt afişi okuyunca endişesi yok oldu bir anda. Dikkat dikkat sevgili avcı amca. Büyük anne ormanın diğer ucunda. Kırmızı başlıklı kızın ve ailesinin yanında. Belki biraz şişlik varsa karnımda. İnan sadece brokolili makarna. Lütfen karnımı boşuna yarma. Biz vazgeçtik artık et yemekten. Bıktık masallarda kötülenmekten.
Artık tamam, dedi annesi gururla. Hazırsın ormanda yalnız dolaşmaya. Şimdi güle güle git. Akşama sakın geç kalma. Sofrada soğumasın mantarlı pizza.